Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın mutfağı. Bugün ayvadan meze yapıyorum. Yanlış duymadınız. Ayva nasıl bir mezeye dönüşüyor, nasıl yapmışım bakalım. Öncelikle tarifimiz için bir tane ayva ve bir tane havuç kullanıyorum. Şöyle havucu güzelce dış kabuklarını kazıyorum. Daha sonrasında ayvanın da aynı şekilde dış kabuklarını alıyorum. Ayvayı ister bıçakla soyun, ister benim gibi böyle bir soyacakla soyun. Her iki şekilde kolay olacak. Benim yaptığım gibi yaparsanız ayvaların kabuklarını biraz daha ince soymuş olursunuz. Kabukların soyulmamış, yani çıkıntılı olan yerlerini de böyle bıçak yardımıyla alıyorum. Daha sonrasında ayvayı dörde bölüyorum ve iç kısımlarındaki çekirdeklerini temizliyorum. Ayvanın çekirdeğini aldıktan sonra, iyice temizledikten sonra rendeden geçiriyorum. Rendenin büyük gözüyle rendeleyelim ki ayva küçülmesin. Bu arada rende yaparken ben çok korkuyorum elimi her an rende kapabilir diye. O yüzden çok dikkatli bir şekilde rendeleyelim. Rendelediğim ayvayı şimdi tavaya alıyorum ve daha sonrasında havucu da rendelemeye başlıyorum. Tarifimizde bir tane havuç kullanmıştım. Aynı şekilde rendenin büyük gözünden havucu da rendeliyorum. Tavaya aldığım ayvanın üzerine rendelenmiş havucu da ilave ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Aralarda verdiğim püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videomun tamamını izlemenizi rica ediyorum. üç diş ince doğranmış sarımsağı da ilave ediyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Şimdi bu karışımın üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Dilerseniz tuz miktarını azaltıp ya da artırabilirsiniz. Tavamı ocağa aldım. Şimdi yavaş yavaş kavuruyorum. Ayvanın sertliğini alması için beş dakika pişirmemiz yeterli oluyor. Daha fazla pişirmemenizi öneririm. Tavamı bir kenara alıyorum. Soğuması için bekletiyorum. Şimdi yoğurt sosunu hazırlıyorum. bir su bardağı yoğurt ve üzerine iki yemek kaşığı mayonez ilave ettim. İyice karıştırdım. Daha sonrasında soğumuş olan ayva ve havuç mezemi üzerine ekliyorum.
Dilerseniz yoğurt miktarını birazcık daha artırabilirsiniz. Hatta tuz miktarına baktıktan sonra tuz ilavesi yapabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. İsterseniz yoğurtlu kısmı hazırlarken maydanoz ya da dereotu ilave edebilirsiniz. Ben hiçbirini yemediğim için, sevmediğim için katmadım ama dilerseniz dereotu ya da maydanoz ilavesi yapabilirsiniz. Mezeyi güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Şöyle üzerine bir düzeltiyorum. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz. Üzeri için tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım ve yarım çay kaşığı pul biber yaktım. Şimdi istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben e, kekik kullandım ve ceviz kullandım. Çok yakışıyor. O yüzden onları ekledim. Tabii ki istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Yoğurtlu mezelere ceviz çok yakışıyor. Ben ceviz kullandım. Dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ayva tükenmeden bu tarifi yapmanızı öneririm. Ana yemeklerde, hamur işlerinin yanında gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka yapın ve deneyin. Gerçekten çok isterim. Çünkü çok fresh bir tadı var. Çok lezzetli oluyor. Ayva olduğunu anlamayacaksınız bile yediğinizde. Şöyle yakından da görelim. Gerçekten çok çok güzel olmuştu. Mutlaka yapın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu tarifi denemeyen kalmasın. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.